Bugün de yemeğimiz pratik bir yemek olsun. Herkesin yapabileceği şekilde olsun. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapıyoruz. Yapabileceği etsiz güzel bir yemek yapalım. Etsiz yemeğin güzeli olur mu demeyin. Olur. Patlıcanlarımız hazır. Patlıcanları doğrarken de dış kabuk yerinden doğramayacağız. Sebebi de kabuk ne yapar? Bıçağı kaydırır, elinizi keser. İçindeki beyaz yerden doğrayacağınız. Patlıcan alırken şöyle uç tarafına bastıracağınız. Patlıcanın uç tarafı yumuşaksa içi çekirdekli olmaz, bembeyaz çıkar. Görüyor musunuz? İçinde çekirdek yok, patlıcan bembeyaz. Patlıcanı hazırladık. Hemen soğanlarını doğruyoruz. Bunda soğanlar iri olmayacak. Bu yemekte domates de kullanacağım için kapya biberi az kullanıyor. Soğanın içine sarımsak doğrama işini bir yapalım. 2 diş de sarımsak doğradım. Burada 3 diş sarımsak daha var. Hatta 4 tane. Bunu da tavanın dibinde kullanacağız. Tenceremizin altını yaktık. Yarım fincana yakın bir sıvı yağ boşaltıyoruz. Önce bir yağın ısınmasını bekleyeceğiz. Yağımız ısındı, hemen patlıcanları döküyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Yağ patlıcanların her tarafına bir eşit bir şekilde değsin. Yani bunu bol yağda yapana kadar az yağda ne yapacağız? Patlıcanlarımızı kızartmış olacağız. Yemeğimizi az yağda yapmış olacağız. Şimdi yağsız gibi göründüğüne bakmayın. Biraz sonra bu yağını dışarı bırakın. Sebebi de gidecek yeri yok. Kapağı kapatıyoruz. Orta ateşte bunu kızartma işlemine başladık. Hemen bir kapağı açalım, kontrol edelim. Böyle baktığınız zaman içinde yağ görmezsiniz. Yağ çekmiştir. Yağ çekti diye yağ ilave etmeyin. Aynı bu şekilde ara ara karıştırarak kızartın. Kapağı tekrar kapatıyoruz. Arkadaşlar az önce tencerenin kapağını açtığımda içi kupkuruydu. Şimdi bir de yakından bakın. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Yağını bıraktı. Ne demiştim ben? Gidecek yeri yok diye. Mecburen tencerenin içine geri yağını bıraktı. Şöyle bir daha karıştıralım. Ne kadar lezzetli olmasını istiyorsan bunu o kadar kavuracağım. Ha ne olur işte 10 dakika değil de 13 dakika, 14 dakika, 2-3 dakika zamanından fedakarlık yapacağım. Yemeğin daha lezzetli olacak. Kapağı tekrar kapatıyoruz.
Hemen kapağımızı aldık. İçindeki yağları süzdürerek patlıcanları da alıyoruz. Normalde çok fazla yağ kullanmamız gerekirken az bir yağ ile ne yaptık? Patlıcanlarımızı kızarttık. Bu işi gördük. Tabii ki daha da lezzetli olmasını sağladık. Hemen ocağımızı soğutmadan içine az bir yağ daha ilave ediyoruz. Yağ ilave ettiğimiz gibi sarımsakları atıyoruz. Sonraki ilave ettiğim yağ ne yaptı? Tencereyi biraz soğuttu. Şurada da iki tane kalmış. Gözümden kaçmış patlıcan. Bunları da fazla yakmayacağız. Sarımsaklar rengini atmaya başladı. Rengini atmaya başladığı gibi soğanını ilave ediyoruz. Ocağımız orta ateşte. Bu yemeğin tamamında kapak kullanacağız. Kapak kullanmamızın sebebi soğanımız hem daha çabuk karamelize olacak hem de içine kattığımız malzemeler sulanacak, daha yumuşak olacak. Hemen kapağı kapatıyoruz. Başından da fazla ayrılmıyoruz. 2 dakikada bir karıştırıyoruz. 2 dakika geçti. Hemen soğanı şöyle bir daha karıştıralım. Biberleri atalım. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Soğanla biberler beraber karamelize olacak. Kapağı açalım. Şöyle bakın arkadaşlar. Dibine yanmaya başladı. Tam bu aşamada domatesi boşaltıyoruz. Biraz da domateslerin içinde pişmesini bekleyeceğiz. Salçayı şimdi vermiyorum. Salçayı şimdi verirsem domatesler içinde çok diri kalır. Şöyle 2-3 dakika bir domatesler suyunu bıraksın. Salçayı ondan sonra vereceğiz. Tekrar kapatıyoruz kapağı. Ortalama 4 dakikayı buldu. Şimdi domatesler istediğimiz rengi vermeyeceği için ne yapacağız? Salçasını katacağız. Kalan renginde kırmızı toz biberden alacağız. Çok sulu bir yemek olmayacak. Bir tatlı kaşığı dolusu domates salçası ilave ediyoruz içine. Şöyle az bir şey daha atayım. Kapağı kapatmadan salçayı şöyle bir dakika kadar bir karıştıracağım. Tencere çok sıcak olduğundan dolayı salçamız çok çabuk kavrulur. Midemizde yanma ekşime de yapmaz. Dibine yanmaya başladığı gibi ne yapacağız? Az bir su vereceğiz. Salçamız dibine yanmaya başladı. Bir su bardağı soğuk su ilave ediyorum. Soğuk suyu özellikle veriyorum. Yemeğin rengi daha güzel çıksın diye.
Şöyle bir karıştırıyoruz. Artık bu yemek pişmiş. Şimdi baharatlarını vereceğiz. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Arkadaşlar kırmızı toz biber inanılmaz derecede yakışır yemeklere. Mutlaka tavsiye ederim, kullanın. Acıyı ne kadar seviyorsanız o kadar kullanın. Şöyle tahta kaşık var. Ortalama yarım tatlı kaşığına denk gelecek şekilde bir pul biber attım. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da kimyon atıyorum. Şimdi bu ne yapacak biliyor musunuz arkadaşlar? İçindeki domatesler, kırmızı biberler, soğanlar, tabandan yaptığımız sarımsak bu baharatlarla buluşunca, kimyonla da buluşunca köriye yakın, köriden daha lezzetli bir lezzet verecek. Hemen patlıcanları da ilave edelim. Bu yemeğe çok fazla sulu yapmayacağız. Biraz ekmeğe banmalık olacak. Şöyle suyunu bir kontrol edelim. İçinde ekmeğe banacak kadar da bir su olsun. Şöyle bir daha kontrol edelim. Bu su tamam arkadaşlar. Bunu şimdi ne yapacağız? Şöyle bakın. Üzerine su geçmiyor. Şöyle bir tane de biber atayım. Acıyı seven arkadaşım. Altını en kısık dereceye getirdim. Kapağı da kapatıyorum. Şöyle biraz ılık bırakacağım. Kısık derecede ortalama 5 dakika bunu bir kaynatacağım. Şöyle derecesini de göstereyim de yanılmayın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir kontrol edelim. 5 dakikayı geçti. İçinde su var gibi göründüğüne bakmayın. Ocağı kapatınca bu suyunu çeker. İçinde çok az bir su kaldı. Arkadaşlar her şeyin bir ölçüsü var. Şimdi şu içindeki su kabarcıklarını görüyor musunuz? Bu içinde ne kadar suyun olduğunu gösterir, orantısını gösterir. Bu kabarcıklar küçüldükçe su azalır, küçüldükçe su azalır. Kabarcıklar biter. Ondan sonra yemeğin yanar. İçinde hiç su kalmaz. Yani et pişirirken de bunu dikkat almak gerekiyor. Tekrar şöyle kapağı kapatıyoruz. Hafiften de bir ırık bırakıyoruz. Altını kapatıyoruz. Niye ırık bırakıyoruz? Pilavda olduğu gibi değil. Buharını biraz dışarıya atsın. Nemini atsın. Yemek baharatlarla bir özleşsin.
Yemeğimiz bu. Yemeğe tabağa koymaya, evirmeye, çevirmeye gerek yok. Şöyle bir susak yapacağız. Susağı görüyor musun? Kaşık gibi oldu. Ne diyor yemek? Ye beni, ye beni diyor.
Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.